Ceza alanı için hareketli. Yaptı ortasını. Kafa vuruşu. Atak devam ediyor Kruse. Düzeltti, geriye çıkartacak savunma. Yerden Vedat Muriç, kaleci uzandı. Gole izin vermedi. Gökhan çizgide Dirar. İleride Tolga kendi gitmeyi denedi. Ozan önünü boşalttı. Vuruşu dışarıya Ozan. Derin pas Ozan önünü boşaltmak istedi Ozan. Kruse yerden Ozan kaleciyle karşı karşıya, Gökhan karşıladı. Atak devam edecek İsla. Bir elle oynama var. Gördü maçın hakemi, serbest vuruşu veriyor. Ceza yayının içi. Deniz, Gökhan kalesinde dikkatli, Deniz geldi. Vurdu ve gol! Deniz Türüç vuruyor ve Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçiriyor. Dakika on üç. Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Deniz Türüç'le. Orta geldi ceza alanı içine. Kafa vuruşu, karambol ve top ağlara gidiyor, gol. Bir birlik eşitlik var şimdi. Fenerbahçe yine tüm hatlarıyla geldi. Oğulcan'ın baskısı var Gustavo'ya. Abarhun oyunda, Gustavo yerde, serbest vuruş. Jailson yerden müdahale, kart çıkacak. Oğulcan kart görecek. İsta destek. Şimdi onun ortası ceza alanı içine kavisli. Savunma tehlikeyi uzaklaştırdı. Bir penaltı beklentisi var Fenerbahçelilerin. Ceza alanı içi. Melniak döndü. Gustavo kaybetti topu. Orada Orhan bindirme yapan isim. Karşısında Zanka. Orhan ortası. Gol pozisyonu. Oğulcan vuramadı. Solda kaçtı Dirar. Orhan hemen önünde. Onun ortası ceza alanı içine. Ozan vurdu kafayı. Direği dibinden dışarıya gidiyor, out. İşaret geldi. Deniz vurdu. Yerden dışarı gidiyor top. Bu kez yerden denedi ama dışarıya gidiyor. Savunmanın arkasında Oğulcan. Oğulcan. Kaleyi düşündü Altay. Jailson. Yükleniyor Fenerbahçe. Jailson sert vurdu. Ve top ağlara gidiyor. Gol, harika bir gol. Jailson mükemmel bir gol attı. Çaykur Rizespor savunması ve kalede Gökhan'ın beklemediği bir top bu. Dakika yetmiş. Gol Jailson.
Boldrin. Baktı kaleye Altay ve kornere gidiyor top. Son anda dokundu parmaklarının ucuyla. Savunmanın arasına Gustavo, Umar Aminu, Gustavo, ikisi de yerde. Kaleci Altay çıktı kalesinden, kontrol etti topu. Umar Aminu gole gitti. Altay gole izin vermiyor. Tolga atlama, offside yok, orta pozisyonu. Umar Aminu ceza alanı içinde düştü. Atak devam ediyor. Boldrin. Ceza alanı içi, karambol, top dışarıda, korner. Çaykur Rizesporlu futbolcuların bir beklentisi var. Ve doksan dakikayı bitiriyor maçın hakemi. Fenerbahçe üç puanın sahibi oluyor.